Burası da ot olmuş. Temizlemişti bak, yağmur yağınca ne kadar çok çıktılar. Burada da ağaç kesmiş, ne ağacıysa artık. Bidonlar yağmur suyu doldu. Yazın lazım olunca bu yeşiller ne bilemedim gitti. Ot mudur, çiçek midir? Bahçede bir şey yapamıyoruz çünkü bir haftadır yağmur yağıyor. Çiçekler falan açmış. Burası da bizim manzaramız. Hava çok soğuk, 9 derece bugün, iyi yine biraz. Ektiğim menekşeler yaşıyor. Görmemiş, onların üzerine demir atmış, bir gün elimde kalacak ama ne zaman bakalım. Burada da bisikleti var. Yazın sürecek herhalde. Havalar düzelmesini bekliyoruz. Bu taşlar terasın altına gelecek. Terası yapacaklar. Birkaç tane getirmiş buraya. Her taraf tabii ki yağmur. Bu da artık ne yakacaksa bunu da bilmiyorum, anlamadım ne olduğunu. Burada da bahçenin kapısı değişecek. Kapı bulmuş, bir tane almış. Yeşillik duruyor ama soğuk soğuk. Ay, ördek çıkmış gezmeye. Sen gezmeye mi çıktın? Dereden ördekler geçiyor. Bunu da arkadaşlar köstebekler kaçsın diye yapmış. Böyle dönünce ses çıkarıyormuş, kaçıyormuş. Komşumuz yapmış. Köstebekler daha gezmeye çıkmamışlar. Mahvediyorlar ortalığı. Orada da tahtalar var. Yakılacak mı? Yakacaksın mı?
Burada da taşlar var. Bilmiyorum bu taşları ne yapacak, nereye koyacak. Nelere? Ha sen! Kuş kafesi.
Ben o benzin şeyini alsana, benzin almamız lazım arkadan.
Bidonu. Bu da kapı numaramız 21. Bunu da kendi yaptı. Burada da köpeği var. Böyle şeyleri seviyor nedense. Ama bağlamış bir de onu. Ama yaz geleceği yok bu sene galiba. Yerde halımız yoktu. Halı da getirdik evden. Ama ilk önce bir temizlik olacak yine. Bütün kış kapalı kaldı. Temizlik yaptıktan sonra halıyı sereceğiz. Delinmemiş demek. Delinmemiş. Burasını da kesmiş. Buraya kadardı bu çimen yani. Gelin gelince bebek arabasında geçemiyor diye yol yapmış. Çünkü yol hiç yok. Bakalım yeşerecek mi? Yazın su isteriz, su olmaz. Sıcak olur. Şimdi de yağmur yağmış. Bütün bidonlar dolmuş ağzına kadar. Bir haftadır sürekli yağmur yağıyor. Bütün bidonlar dolmuş yağmur suyunla.
İyi tamam.
Ha.
Şöyle yapacaksın ki.
E
Onun üstüne tahtalar gelecek.
o tarafa da tahtalar gelecek. İlk önce aşağıdaki beton olacak terasın. Ondan sonra da çevrileceğiz. Bahçem bahçem güzel bahçem ama hiçbir şey yok. Belliyemede geç kaldık. Şimdi de yağmurun geçmesini bekliyoruz. Bellemek için. Şurada da 4-5 tane pırasam var. İki sefer pırasa yemeği yapmıştım. Bunlar da kalmış işte, çıkmışlar.
Cam evine toprak atmış, bir bakalım. Neler yapmış, benden güzel çalışıyor. Suyumuz da geldi. Yeni su saati takmış. Gidiyoruz mu?
Burada su yok yok. Açın bak aşağıda.
Nerede?
Aşağıda bana var, görmüyor musun?
Oo, şimdi dur. Ama kullanmayacağız ki daha. Yani yağmur yağıyor gelince. Aa, kaçırıyor mu diye bakacaksın. Dün geldiler okudular. Saati takmış. Yani suyumuz var artık. Her taraf çok ıslak. Burada çalışıyor. Yağmur yağınca bırakmış. Cam evini de kapamış. Aa, burayı da boşaltmış. Burası gübre. Yani bahçe artıklarını atacak. Burayı gübre yapacağız. Vardı da daha doğrusu. Temizlemiş. %100 onları cam evine atmıştır. Buraya atmış onların hepsini. Ama toprak yetmemiş. Buraya işte sol tarafı onun olacak, sağ tarafı benim olacak. Yani burası benim tarafım olacak. Oradaki toprakları buraya atmış. Temizlemiş. Buraya da eksem dışarısı çok soğuk diye hiçbir şey olmuyor. Yetişmiyor yani daha. Mayıs'ın sonuna kadar hiçbir şey ekemem bahçeye. Patates falan belki olur da. Kadın ekmişti, önceden ekmiş, toplamıştım bayağı. O da iki kişiye değmez yani ekmeğe. Bu altlara domates ekeceğim. Bu tarafa salatalık ekeceğim. Kapı da antikaymış. Zorla kapadım kapıyı. Ay. Burada da grill var. İki kişiyiz ama 5 tane <laughs> grill var bahçede. Şuraya çiçeklik yapacağım ama otlar yine çıkmış.
Elma ağaçlarında çiçek bile açmadı daha. Küçük küçük çiçekler açmış. Bu bir şeydi ama neydi? Bilmiyorum ne var. Ha, kekikti. Doğru. Soğanlar da geçen seneden kalma yani, ben ekmedim. Burada çiçekler de yetişecek ama çiçek yolu da kapanmış yine. Toprak çok ıslak. He? Yaptım ya. Takmıştım ben onu. İşte o kadar takabildim. Nereden gördün onu sen? Yok be. Geçmemiş kapı. Ay ne kadar ıslak toprağı. Bu da böğürtlen. Ördekler gezmeye çıkmış yine. Burada da ufak deremiz var. Şimdilik su akıyor. Kurumaz mı?
Bence kurumayacak. Mahvolmuş.
Donesta kurur ya.